Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir seriye başlayacağız. Görmediklerimiz, duymadıklarımız diye bir seri. Bu seride size tavsiyeler vereceğim. Günlük hayatta kullanabileceğiniz. Şimdi ilk tavsiyeyi size göstereyim. Mesela önemli yerlere ders çalışırken işaretliyoruz. Fosforlu kalemlerle genellikle. Ama yanlış bir yere işaretlediniz diyelim. Onun için bunu silmek için limona ihtiyacınız var. Böyle. Bakın. Limonu üstünden sürtüp silebilirsiniz. Böyle oluyor. Bu birinci size göstereceğim tavsiye maddeydi. Şimdi ikinci maddeye geçelim. Limonu yana koyalım. Şimdi de az kalmış bir diş macununuz varsa bu diş macununu az kaldı diyelim. Bunu açayım önce kapağını. Sıkamadınız. Sıkamadıysanız o zaman şimdi size bir şey göstereceğim. Bu şeyi uygulayabilirsiniz eğer sıkamıyorsanız. Bunun için iki tane kaleme ihtiyacınız var. Aynı boyda olmasına dikkat etseniz iyi olur. Ben şöyle iki tane kalem seçtim şimdi. Bu kalemlere iki tane lastikle sabitleyin. Fakat şurayı şöyle tutturarak sabitleyin. Aynı hizaya gelecek şekilde. Şimdi bu lastikleri oraya bağlayın. Lastik toka da olur arkadaşlar. Lastik de tercih edebilirsiniz. Ben lastik toka tercih ettim. Bunu geçirin. Buraya dolayın. Bu en başta tutmaya dikkat edin. Şöyle bunun başına alalım. Şimdi bu ikisini de bağlayalım. Bu tarafı da bağlayalım. Bir dakika. Birazcık aşağıda tutun ki çıkmasın.
Şimdi arkadaşlar ben bunu bağladım. Yukarı itiyorum. Şimdi kapağını açalım arkadaşlar. Ama diş macununuz az kaldıysa bu daha mantıklı olur. Şimdi ucunu seyredin. Bakın. Bayağı bir çıktı. Bu işe yarayan bir şey arkadaşlar. Bunu günlük hayatta kullanabilirsiniz. Diş macununuz az kaldıysa size tavsiye ederim. Şimdi bunu çıkartabilirsiniz böyle. Şimdi üçüncü maddemize geçelim. Bu maddede yine lastik ya da lastik tokaya ihtiyacımız var. Sabununuz elinize çok geliyorsa eğer sıktığınızda bu az gelmesini sağlayacak. Bu şimdi göstereceğim taktikle az gelmesini sağlayacak. Şuradaki kısmı görüyor musunuz? Bu kısmı tokayı ya da lastiği dolayın ve bunu sıkın. Ben elim kirlenmesin diye şimdi bu şeyi yapacağım. Kağıdın üstüne. Bakın. Görebiliyor musunuz? Azıcık geldi. Tokayı çıkarttığımızda ise daha çok gelecek arkadaşlar. Şimdi bunu da size göstereceğim işe yaradığı için. Bakın bu şimdiki sıktığım şöyle şu, bu daha deminki sıktığım. Bunun için lastik. Bu serinin devamlı gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı ve yorum bırakmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar.